Bildiğiniz üzere Avrupa ve dünyanın pek çok noktasında aşı savaşları devam ediyor. Hangi aşıyı vuralım sorusuna her ülke kendisine göre cevap veriyor. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, İngiliz ve İsveç ortaklığıyla üretilen AstraZeneca aşısının pıhtılaşmaya neden olduğu gerekçesiyle pek çok ülke tarafından vurulması yasaklanmış vaziyette. Tabi bunlar devam ederken Oxford'dan, İngiltere'den bir son dakika haberi daha geldi. Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Özlem Türeci'nin bulmuş oldukları BioNTech aşısıyla ilgili akıllara durgunluk veren bir gelişme yaşandı. Bir yeni haber var. Hemen bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, Oxford Üniversitesi tarafından yapılan açıklamaya göre bir milyon R N A bazlı korona aşısı yapılan insanın dördünde beyin damarlarında kan pıhtılaşması meydana geldiği sonucuna rastlandı. AstraZeneca aşısı olanlarda bu rakam bir milyonda beş kişi olarak açıklanmıştı. Yani Profesör Doktor Uğur Şahin'in bulmuş olduğu aşının, yani BioNTech aşısının bir milyonda dört kişide beyinde pıhtılaşmaya neden olduğu yönünde bir araştırmanın sonuçları Oxford Üniversitesi tarafından açıklandı. Yapılan açıklamada tehlikeli boyutta pıhtılaşma vakalarının aşı olanlardan dört kat fazla vuku bulduğuna işaret ediliyor. Araştırma yapan uzmanlar kan pıhtılaşmasının aşıdan çok virüsün kendisinden meydana gelebilme ihtimalinin daha fazla olduğunu ifade ediyorlar. Evet, haber bu şekilde. Yine yapılan açıklamaya göre değerli izleyicilerimiz, BioNTech gibi Moderna aşılarının da kan pıhtılaşmasına neden olabileceği Oxford Üniversitesi tarafından yapılan açıklamada gözler önüne serilmiş vaziyette. Evet değerli izleyicilerimiz, yani öyle bir noktaya geldik ki hangi aşı diye internetten arıyorsun, herkes bir şey söylüyor. Şimdi vatandaş soruyor. Yani aşı seçme imkanı olanlar hangi aşıyı olayım diyor. Çünkü biliyorsunuz aşı zorunlu değil ama öyle şeyler yaptılar ki, öyle kararlar aldılar ki aşı olmak mecburiyetinde herkes. Yoksa önümüzdeki aylarda göreceksiniz, hiç kimse evinden çıkamayacak. Alışveriş merkezine gideceksiniz, aşı pasaportunuz var mı diyecekler. Uçağa bineceksiniz, aşı oldunuz mu diyecekler. Avrupa'da bir de şöyle bir şey var. Bildiğiniz üzere Avrupa'daki tüm aşılara onay veren kurumun adı E M A. Avrupa İlaç Ajansı.
Bu ajans AstraZeneca'ya onay verdi. BioNTech'e onay verdi. Moderna'ya onay verdi. Johnson and Johnson aşılarına onay verdi. Diyor ki Avrupa, E M A'nın yani Avrupa İlaç Ajansı'nın onay vermediği aşıları şu an itibariyle kabul etmiyoruz diyor. Bu aşıları olanlar seyahat edebilir diyor. Yani tamam aşı olmak zorunlu değil ama öyle bir şeyle karşı karşıya ki insanlar adeta birer dayatma var. Şimdi vatandaşa diyorsun zorunlu değil, uçağa bindirmiyorsun. İşte Almanya'da yaşayan Ali Bey, Fatma Hanım Türkiye'ye gidecek. Havayolu diyor ki aşı olmadan ve E M A'nın Avrupa Birliği Aşı Ajansı'nın, İlaç Ajansı'nın onay vermediği aşıları olsan da ben sana uçak bileti vermiyorum diyor. Uçağı almıyor seni. Yani zorunlu değildi. Şimdi bakın, koronavirüs çıktığı günden beri hiçbir şeyin net cevabı yok. Şimdi testler dediler değil mi? Hızlı testler mesela. Bu hızlı testlerin çoğu yanlış çıkıyor. P C R testi dendi. İşte burundan ve boğazdan alınan numunelerle yapılan testin adı P C R testi. Şimdi bu testlerin bir kısmı da yanlış çıkıyor. E aşı dediler. Şimdi diyorlar ki aşıların bir kısmı pıhtılaşmaya neden oluyor diyor. Ben söylemiyorum bunları. Bilim insanları söylüyor. Yorum falan değil bu. E şimdi insanoğlu ne yapacak? Yine bir örnek. Geçen yıl koronavirüs nedeniyle kullanılan ilaçların yüzde doksan dokuzu şu an kullanılmıyor. Başka ilaçlar kullanılıyor. O zaman aklımıza şu geliyor. Geçen yıl koronavirüse yakalananların kullanmış oldukları ilaçların etkisi oldu mu olmadı mı? Kalıcı bir hasar bırakacak mı? Ya da bu insanlar kobay olarak mı kullanıldı? Kimse bilmiyor cevabını. E aşı diyorlar, aşı ol, aşı ol, aşı ol. Şimdi aşı olmamış olan izleyicilerimize soruyorum. Bu kadar bir hani muamma varken, bilim insanları böyle açıklamalar yaparken doğal olarak önce aşı olayım mı diye soruyorsunuz. Sonra da hangi aşıyı vurdurayım diye soruyorsunuz. Haklı olarak. Bu konuda biz yorum yapamıyoruz. Böyle bir yetkimiz de yok. Bilim insanı da değiliz. Biz gazeteciyiz. İşimizi yapıyoruz. Haberleri aktarıyoruz size. Sadece bu. E şimdi düşünün bakalım, sizde aşı sırası geldi. BioNTech, Moderna, Johnson and Johnson, AstraZeneca. İşte aşılar bunlar Avrupa'da. Başka aşı yok. E diyorlar ki bir tanesi pıhtılaşma yapıyor. Bir tanesi bilmem ne yapıyor. Bir tanesi bilmem ne yapıyor. E vatandaş ne yapacak kardeşim? Öyle bir şey ki. Mesela Almanya bir aşı planlaması yaptı aylar öncesinden, ta Aralık ayında.
Aşı merkezleri açtılar bazı yerlerde. Bugün itibariyle açılan bu aşı merkezlerinin yarısı kapandı. Neden? Aşı oldular mı insanlar? Hani gerek mi kalmadı? Hayır, aşı yok. Aşı yok, aşı yok. Öyle bir noktaya geldi ki Avrupa şu anda aşıların bir kısmına diyorlar ki aman vurma, vurdurmayın diyorlar. Bakın değerli izleyicilerimiz. Enteresan bir haber var. Danimarka yaklaşık iki yüz altmış bin doz AstraZeneca aşısını vurdurmaktan vazgeçti. iki yüz altmış bin doz. Neden? İddialara göre AstraZeneca aşısı değerli izleyicilerimiz kanda pıhtılaşmaya neden oluyor ve insanların ölümlerine neden oluyormuş. Bu haberler çıkınca değerli izleyicilerimiz ellerindeki bu iki yüz altmış bin doz aşıyı gelişmemiş ülkelere hibe edeceklerini söylediler. Gelişmemiş ülkelere. Yani kendi vatandaşına Danimarka vurdurmuyor. Diyor ki kardeşim diyor bak böyle bir durum var. Pıhtılaşma yapıyor bu. İnsanlar ölecek. Ben vurdurmuyorum diyor. E diyor ben garibanlara işte Afrika ülkelerine falan vereceğim diyor. İşte ihtiyacı olan varsa diyor bana başvursun diyor. Ya kardeşim bu tamamen vicdansızlık. Kendi vatandaşına vurmaya korkmuş olduğun bir aşıyı sen gelişmemiş bir ülkeye vermeye hazır olduğunu açıklıyorsan bile sende biz art niyet ararız. Bu mu senin insanlığın, bu mu vicdanın diye sorarlar sana. Kendileri olmuyor. Danimarka yok diyor, ben diyor vatandaşıma vurdurmam. Sebep riskli kardeşim diyor. Şimdi bakın bu aşıyla ilgili Danimarka'daki bu aşıyla ilgili yani o Danimarka'nın vatandaşlarına vurdurmadığı aşıyla ilgili enteresan bir gelişme oldu. Danimarka çok sayıda Danimarkalı'nın yaşamış olduğu Almanya'daki bir eyalete altmış özür, özür dilerim elli beş bin doz aşıyı hibe edeceğini söyledi. Ödünç veriyormuş. Bunun kararını almış. elli beş bin doz Danimarkalıların Almanya'da yoğun olarak yaşamış olduğu bir eyalete. Şimdi bakın arkadaşlar, bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Avrupa'nın hiçbir yerinde vicdan diye bir şey kalmamış. Bak vicdan. Bu vicdan denilen şey kağıtlara yazılmaz. Kanunlarda yer almaz. İnsanların içinde olur, içinde. Allah'ın bir fıtratıdır insanlara verdiği. Vicdan, vicdan.
Diyorlar ki biz diyorlar vurmuyoruz ama bu aşıyı gelin size verelim. O eyaletin başbakanı da alabiliriz demiş. Evet. Değerli izleyicilerimiz, koronavirüs döneminde gördük ki vahşi kapitalizm, yani paralıların, güçlülerin parasızları, güçsüzleri ezdiği düzen bu dönemde de çok ciddi bir şekilde kendini hissettirdi. Bakın bir örnek daha. Afrika ülkelerini düşünün bakalım. Kaç tanesi kaç doz aşı aldı? Sıfır. Adamlar karnını zor doyuruyor. Hani karnını doyurmaya para yok. Bir de aşı mı diyorlar. Zaten paraları cebinde olsa dahi vermiyorlar. Vermiyorlar. Yok diyorlar. Önce biz kendimize diyorlar. Kusura bakmayın diyorlar. Kendi vatandaşlarına vurduracak, vurduracağız diyorlar. Bu mu adalet? Bu mu insan hakları? Bu mu kanun? Lafa gelince Avrupa'nın pek çok ülkesi şunu söyler. Burası demokrasinin